Evet, şimdi geldik gazlar konusuna. Gazlar konusunda öncelikle bilmemiz gereken şey AYT konusunun önemli konularından bir tanesi. Ağır ve işlenmesi biraz zorlayıcı bir konudur. Biraz öğrenci açısından hani ben bu konuyu bilmesem çok kötü olur muyum? Yani genel olarak gazları bilmeseniz kötü olursunuz. Çünkü kesin olarak AYT'de bir soru getirebilen bir konudur ve ikinci bir durum da gazların bütün her şeyini öğrenmek zorundasınız ki herhangi bir yerinden gelebilir. Tabii ki gazların bir parçasını atlayıp diğer parçasını işlemek gibi bir şansınız yok. Yani genel olarak bütün hatlarıyla öğrenmek zorunda olacağınız bir konudur. Tabii ki bunun başında TYT kısmında 9. sınıfın maddenin halleri konusunda gazların genel özelliklerinden bahsetmiştik ama yine de burada gazların genel özelliklerini daha detaylı bir şekilde bilmenize fayda vardır. Maddenin en düzensiz hali olarak bilinen gazlar, şimdi tanecikler arasındaki çekim kuvveti çok az olan bir haldir. Dolayısıyla nedir? Maddenin en düzensiz halidir. Tanecikleri titreşim, öteleme ve dönme hareketi yapıyor. Bunun içerisinde soy gazlar istisna durumdur. Soy gazlar sadece öteleme hareketi yapar. Bazı kaynaklar bunu kullanabilecektir. Yani soy gazların öteleme hareketi aşağıdaki maddelerden hangisi öteleme hareketi yapar? Sadece öteleme hareketi yapar. Gördüğünüz anda direkt yapıştıracağınız cevap soy gaz olacaktır. Maddenin en düzensiz halidir diyoruz. İkinci bir durum, bunların düzensiz oldukları için bulunduğu kabın şeklini ve hacmini alır. Yani kendine özgü bir şekli ve hacmi yoktur. Bulunduğu kabın şeklini ve hacmini alan maddelerdir. Birbiriyle her oranda karışması. Çünkü tanecikler arasındaki boşluk fazladır. Bu da her oranda karışmasını sağlıyordur. Birbiriyle her oranda karışır. Yani bu da şu demek oluyor. Biz karışımlar konusunda şundan bahsediyoruz. Bütün gaz gaz karışımları ne olacaktır? Homojen olacaktır. Sıkıştırılabilirler. Çünkü tanecikler arasındaki boşluk çok fazladır. Katılarda veya sıvılarda sıkışma çok azdır. Hatta katılarda sıkışma yoktur. Sıvılarda sıkışma çok azdır. Gazlarda ise sıkışma çok fazladır. Çünkü tanecikler arasındaki boşluk biraz fazladır. Şimdi tanecikler arasındaki boşluğun fazla olması aynı zamanda potansiyel enerjisini de arttıran bir durum yaratıyor. Yani bu da ne yapacaktır? Hem sıcaklığı yüksek bir, yani şu şekilde düşünelim. Oda koşullarında belli bir durumda bulunan gaz ile katıyı karşılaştırdığınızda gazlar arasındaki boşluk fazla olduğu için ne yapacaktır? Potansiyel enerjisini fazla yapacaktır. Dediğimiz gibi sıkıştırılabiliyorlar. Gazlar ve sıvılar bunlar akışkan maddelerdir. Yani hareket durumu biliyorsunuz. Yani diğer tanecik çekmesiyle birlikte akışkan bir özellik kazandırıyor. Yani gazı sıktığınız zaman diyelim ki bir parfüm şişesini alıp tutuyorsunuz, sıkıyorsunuz. Gaz orada ne yapıyor? Akmaya başlıyor. En yüksek enerji halidir demiştik. Bir diğer durum en düşük yoğunluklu halidir. Maddenin en düşük yoğunluklu hali gaz halidir. Neden maddenin en düşük yoğunluklu halidir? Çünkü molar hacmi en büyüktür. Maddenin molar hacmi en büyük olan hali gaz halidir. Aynı kütlede mesela 1 gram katı alsanız ve bir de 1 gram gaz alsanız gazın hacmi çok büyük olacağı için bu da ne yapar? Yoğunluğunu daha küçük bir Duruma getirecektir. Maddenin en düşük yoğunluklu halidir. Kabın her yerine aynı basıncı yapar. Şimdi biz basınç için şu ifadeyi kullanmıştık. Birim yüzeye etki eden dik kuvvete biz ne diyoruz? Basınç diyoruz. Ama gazın basıncında mesela katı ve sıvının basıncında belli bir yere basınç vardır. Mesela katı buradaki tabana basınç yapıyor ama sıvıda şöyledir. Kabın herhangi bir yere doldurduğu yere kadar olan kısma basınç yapar. Fakat bir gaz olsa gaz kabın her yerine aynı basıncı uygulayabiliyor. Yani şurada bir gaz molekülü varsa aşağı, sağa, sola, yukarıya her tarafa aynı miktarda basıncı uygulayacaktır. Tüm gazların genleşme katsayısı aynıdır. Bu da gazların ne özelliklerini katıyor? Genleşme ayırt edici bir özellik olmadığını gösterir. Biz iki farklı maddenin, yani iki farklı gazın olduğunu tespit edebilmek için gazların ortak ve ayırt edici özelliklerine bakacağız. Bu ayırt edici özelliklerden bir tanesi ne değildir? Genleşme katsayısı değildir. Çünkü bütün gazların genleşme katsayısı aynı değildir. Şimdi şöyle bir durum söz konusu arkadaşlar. Gazlar iki türlü olabilirler. Bir gerçek gaz dediğimiz bir durum var. Bir de ideal gaz dediğimiz bir durum var. İdeal gaz ile gerçek gaz arasında fark vardır. Yani günlük hayatta ideal gazla çok karşılaşmıyoruz. Genel olarak gerçek gazla karşılaşıyoruz. Tabi burada bahsettiğimiz gaz özelliklerin büyük bir çoğunluğu gerçek gazlara da ait olan özelliklerdir. İdeal gazlara da ait olan bir özelliktir. Biz ideal gazların daha geniş kapsamlı özelliklerini de kinetik teori durumunda anlatacak, başlığında anlatacağız. Kinetik teoriyi anlatınca bu şekilde de görmüş olacağız. Tabii ki burada gazların genel özelliklerini biliyoruz ama gazları niteleyen bazı özellikler vardı. Yani benim gazın basıncını, sıcaklığını, hacmini, durumunu değerlendirebilmem için bazı niteleyen özelliklere bakmam lazım. Bu niteleyen özelliklerden birincisi basınçtır. Şimdi ben burada birimini vereceğim. Birim sonucunda daha sonra basınç nasıl ölçülür, basınç ve hacim, işte basınç sıcaklık kısmına, ideal gaz kısmına gelince anlatacağız. Basınç şu ifadeye geliyor arkadaşlar. Birim yüzeye etki eden dik kuvvet olarak geçiyoruz. Yani fizikteki halini P eşittir F bölü S olarak görmüştünüz. Bunu bu şekilde biliyoruz. Peki gazların basıncını neyle ölçeceğiz? Ona da bakacağız. Ama önce şunu bilelim. Basıncın birimini biz çoğunlukla neyle ölçeceğiz? ATM cinsinden hesaplayacağız. Bir atmosfer 76 santimetre civa olarak geçer ya da 760 milimetre civa ya da 760 torr ya da 10 üzeri 5 Pascal olarak geçiyor. Şimdi ben şunu da belirteyim arkadaşlar. Bazı kaynaklarda ya da işte bazı ders anlatımlarında tutar size toru anlatır ya da Pascal'ı anlatır, Newton bölü metre kare anlatır ama kimyada buna gerek yok. Yani sen kimya çalışıyorsan, şu an kimya çalışıyorsan senin bilmen gereken en önemli üç basınç birimi ATM, santimetre civa ve milimetre civadır. Bu üçünü bilmen sana yeterli olacaktır. İkinci özelliğimiz ise şunu yazalım: hacim ya da İngilizcesi volüm. Hacim V harfiyle göstermesinin sebebi İngilizcesinin volüm olması. Şimdi hacim maddenin ya da cismin uzayda kapladığı alandır. Bunu fizikten hatırlıyor olmanız lazım. Şimdi biz hacim olarak ne kullanacağız? Birimini litre olarak kullanacağız. 1 litre eşittir 1000 mililitredir. O da eşittir 1000 santimetre küptür. O da eşittir 1 desimetre küptür. O da eşittir 10 üzeri eksi 3 metre küptür. Bu kadarına gerek var mı? Bu kadarına gerek yok. Bizim için 3 önemli hacim birimi yeterli olacaktır. Hacim ölçüleri biner biner artar, biner biner azalır. Litre, mililitre ve santimetre küp kimyada en çok karşınıza çıkacak olan birimlerdir. Zaten soru geldiğinde %80-90 soru litre cinsindendir. Kalan %10-15'i santimetre küp veya mililitre cinsinden olursa o zaman da ne yapıyoruz? Birimini çevirmiş olacağız. Bir diğer özelliğimiz ise sıcaklık. Tabii ki burada bahsettiğimiz sıcaklık büyük T ile gösteriliyor. Büyük T ile gösterilmesinin sebebi mutlak sıcaklıktan bahsediyoruz. Yani buradaki mutlak sıcaklıktaki kastımız Kelvin cinsinden olan sıcaklıktır. Şimdi Kelvin'i hesaplayabilmek için derece Celsius'u 273 ile toplamanız gerekiyor. Yani şu şekilde 0 derece santigratı direkt ne yazarsınız? 0 derece santigrat eşittir 273 Kelvin'dir. Ya da 27 derece santigrat artı 273'ten 300 Kelvin'e denk geliyor. Hesaplama işleminde kimyada siz işlem yapıyorsanız, gaz yasalarıyla ilgili işlem yapıyorsanız yapacağınız yer yani sıcaklık birimi Kelvin cinsinden olması lazım. Fahrenheit cinsinden veya Celsius cinsinden yok. Zaten Fahrenheit bizde yok. Direkt Kelvin'le Celsius var. Celsius'ta da gazlar konusunda Celsius'u daha çok kullanmıyoruz. Şimdi mutlak sıcaklık. Bakın bu kısım önemli bir ifade arkadaşlar. Bu mutlak sıcaklık. Yani sana mutlak sıcaklık iki katına çıktı ifadesini kullanırsa mutlak sıcaklık Celsius cinsinden değildir. 27 derece santigrattan 54 derece santigrata çıkınca mutlak sıcaklık iki katına çıkmamış oluyor. Burada sadece normal sıcaklığı iki katına çıkmış oluyor. Mutlak sıcaklığın iki katına çıkabilmesi demek Kelvin cinsinden olan sıcaklığın iki katına çıkması anlamına geliyor. Ve diğer bir özellik. Diğer bir özellik tabii ki madde miktarı. Ama madde miktarı yerine biz daha çok ne kullanıyoruz? Mol sayısı diyoruz. Madde miktarı eşittir mol sayısı. Şimdi mol sayısı için bizim formüllerimiz vardı. N eşittir tanecik sayısı bölü Avogadro sayısı, tanecik sayısı bölü Avogadro sayısı. N eşittir kütle bölü molekül ağırlığı ya da N eşittir V bölü 22.4. Israrla her videoda ya da her konuda ben anlatırken mol kavramıyla ilgili konu anlatırken söylüyorum. Burasını sadece gazlar için kullanıyoruz. Çünkü burasını çoğunlukla katı madde, yani yayın evi de yapabilir, ÖSYM de bunu sana yapabilir. Yani yaptığı zaman sen bu maddenin katı mı, sıvı mı, gaz olduğunu tespit etmen lazım ki bu formülü kullanabilesin. Bu formülü sadece nerede kullanabiliyorsun?
Gaz hali için kullanabiliyorsun. Şimdi bu gazları niteleyen 4 özelliği bilmiyorsanız zaten gerisini getiremezsiniz. Mümkün değil. Böyle bir durumunuz söz konusu olmaz. Yani bu 4 özelliği çok iyi bileceksiniz ki gazların yasalarını, özelliklerini, diğer kalan kısımların hepsini tamamlamanız gerekiyor. Şimdi ben şunu söyleyeyim arkadaşlar. AYT kimya konusunda gazların basıncının ölçülmesi ile ilgili çok az bilgi var. Yani şu şekilde söyleyeyim. Bazı müfredatta kısa bir şekilde geçer. Geri kalan işte manometre ve barometre kısmı fizikte geçiyor. Artık kimyada geçmiyor. Hani izlersiniz, video izlersiniz, adam başlamış manometreleri, barometreleri ta bilmem kaç yıl öncesinden anlatmış. Yeni müfredatta böyle bir durum söz konusu değil. Şimdi ben ama yine de gazların basıncının ölçülmesini kısa bir şekilde anlatacağım. Sadece ufak bilgi olsun diye ben bir gaz basıncını neden ölçüyorum, hangi amaçla ölçüyorum onu bir görelim. Gaz basıncının ölçülmesini iki farklı şekilde yapıyoruz. Ölçülmesi iki farklı şekilde olur. Bir açık hava basıncının ölçülmesi vardır. Bir de kapalı kaplardaki gaz basıncının ölçülmesi vardır. Açık hava basıncı neyle ölçülüyor? Açık hava basıncı eşittir barometre ile ölçülüyor. Şimdi barometre dediğimiz şey aslında nedir? Rahmetli Torricelli gitmiş bir tane leğen koymuş Sicilya'da, deniz kenarında bir tane leğen bırakmış. Leğenin içine ne koymuş? Civa koymuş. Şuranın içerisine bir miktar civa koymuş. Bu civanın olduğu leğenin içine de bir tane tüp daldırmış. Tabi buradaki tüpü vakumlanmış olan tüptür. Yani içindeki hava boşaltılmış olan bir tüptür. Bu adam bunu koyduğunda buradan bakıyor ki buradaki, tabi burası boş olan kısım, yani vakumlanmış olan bir tüptür. Buradaki yüksekliğin 76 santimetre olduğunu görmüş. Şimdi bu 76 santimetre kiminle oldu? Civa ile oldu. Tabi bu adam bunu yaparken deniz kenarında şöyle diyoruz, deniz seviyesi ve tabii ki en önemli şeylerden bir tanesi de 0 derece santigratta bu işlemi yapmış. Yani Torricelli bu deneyi yaptığı zaman bu deneyi 0 derece santigratta yapmış. Ve hesapladığında burasının 76 santimetre olduğunu görmüş. 76 santimetre kullandığı malzeme ne? Civa. O zaman demiş ki açık hava basıncı 0 derece santigratta, tabii ki bir de nerede? Deniz seviyesinde 76 santimetre civadır. Ve bu da nereye denk geliyor? Bu da bir atmosfer basınca denk geliyor. Yani atmosfer dediğimiz şey nedir? Dünyayı çevreleyen gaz tabakasına biz atmosfer diyoruz. İşte atmosferdeki gaz kütlesinin burada yaptığı basınç ne yapıyor? Burada civayı yukarıya doğru çıkarıyor. Ve bu adam hesapladığında bu işlemi gerçekleştirmiş oluyor. Bu açık hava basıncının ölçülmesi. Bir de kapalı kaplardaki gaz basıncının ölçülmesi, o da neyle hesaplanıyor? Kapalı kaplarda Gaz basıncı manometre ile ölçülür. Manometre ile ölçülür. Şimdi ben yine de söyleyeyim arkadaşlar, manometre ile ilgili çok detaylı soru gelmeyecektir. Kimyada gelmeyecektir. Ha ben hocam ekstra öğrenmek istiyorum diyorsanız tabii ki bizim fizik hocamızla konuşursunuz. Size ekstra detayını anlatmış olacaktır. Haberiniz olsun. Çok da güzel anlatıyor. Şimdiden söyleyeyim. Şimdi kapalı kaplardaki gaz basıncını ölçen alete biz ne dedik? Manometre dedik. Peki manometrenin şekli nasıldır? Şimdi manometre şöyle bir kaptır. Bu kabın bu tarafında bir tane boru vardır. Ağzı açık olan bir manometre olabilir, kapalı olan bir manometre olabilir. Burada X gazını koymuşuz. Şimdi mesela burada bir musluk açtık ve buraya X gazını koyduk. Şimdi buraya, bu borunun içerisine civa yerleştiriyoruz. Bu civa şu şekildedir. Burada civa var ve civa H yüksekliğine kadar çıkmış. Şimdi eğer manometrenin ağzı kapalıysa o zaman Px eşittir nedir? H kadar olacaktır. Şu tabii ki burada gaz olmaması gerekiyor. Buranın ne olması lazım? Boş olması gerekiyor. Ya burada şu işlemi gerçekleştirirken gazın basıncını ölçtüğünüzde burada karşı bir basınç olmaması gerekiyor. Yani buranın vakumlanmış olması gerekecektir. Bir başka manometre şeklini çizelim ama bu sefer manometremiz ne olsun? Ağzı açık bir manometre olsun. Şöyle işlemimizi gerçekleştirdik yine bu şekilde. Burada yine koyduğumuz madde ne olsun? Burada kullanacağımız madde civa olsun. Ve civanın işte kullandığımız madde civa ve civanın kalktığı yükseklik H kadar. Burada bir dış basınç vardır. Şurası P0. İçeride de X gazı var. Bu zaman direkt şöyle diyoruz. Px eşittir P0 artı H kadardır. Çünkü manometrenin şu tarafında, yani sağ kolunda civayı ne yapmış? Yukarıya doğru çıkarmış oluyor. Başka bir kapalı kapta şu şekilde olurdu. Eğer bu tersine bir durum söz konusu olsaydı, yani manometrenin bu sefer sol kolunda yükselme olsaydı, şurada yine P0 basıncı, bu sefer sol kolunda eğer yükselme olsaydı X gazı, burada da Px eşittir P0 eksi H kadar olacaktır. Çünkü Px'in basıncı burada nedir? P0'dan küçüktür. Yani burada Px büyüktür P0'dır. Burada da Px küçüktür P0 şeklinde soruyor. Eğer eşit olsaydı, yani civa seviyesi eşit olsaydı o zaman ne olacaktı? Civa seviyesi eşit olsaydı o zaman da içerideki basınç dışarıdaki basınca eşit olacaktı. Yani P0 Px'e eşit olmuş olacaktı. Ha, çoğunlukla kimyada gelen soru nereden geliyor? Çoğunlukla gelen soru da kılcal borulardan geliyor. Şimdi kılcal boru dediğimiz şey şudur. Şöyle 3 tane borumuz var. Buranın içerisine Bunun içerisine gaz yerleştirmişiz. Şuraya X gazı yerleştirdik ve ağzını da civayla kapattık. Şuraya da aynı şekilde X gazı koyduk ve içeriyi civayla kapattık. Buraya da aynı şekilde içeriye X gazı koyduk ve ağzını civayla kapatmış olduk. Tabi bu daha sonra ideal pistonlu kap olarak karşımıza da çıkacaktır. Bu orada da çok işimize yarayacaktır. Şimdi şöyle düşünelim. Burası dış basınç P0. Burada da dış basınç var. Burada da dış basınç var. Şimdi bu üçünün arasındaki duruma da baktığımızda bakınız şöyle. Burada X gazı hem dış basınca karşı koyuyor hem de H kadar civaya karşı koyuyor. Bak burada kullandığımız madde nedir? Civadır. Hem dış basınca karşı koyuyor hem de X gazının basıncına P0'a karşı koyuyor. Dolayısıyla burada Px eşittir P0 artı H kadardır. Buraya geldiğimizde ise şöyle bir durum var. Burada civanın herhangi bir fonksiyonu yok. Yani içerideki basınç dışarıdaki basınca eşit olacaktır. Yani P0 eşittir Px kadar olacaktır. Buraya geldiğimizde ise P0 hem X'in basıncına hem de H'ın basıncına karşı koyacağı için Px eşittir P0 eksi H kadardır. Yani burada Px büyüktür P0'dır. Dış basınçtan daha büyük olacaktır. Burada da Px dış basınçtan daha küçük olacaktır. Yine belirteyim arkadaşlar. Manometre konusu, bakınız manometre konusunda gelen soru artık kimyada değil fizikte gelecektir. Yani siz bu kısmı çok detaylı bir şekilde değil de şurayı ufak tefek bilmeniz yeterli olacaktır. Basıncı bu şekilde ölçeceğiz arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde gaz yasalarına geçeceğiz. Görüşmek üzere.